Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu duyuru videosunu arkadaşlar tasarım kanalını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu tasarım kanalında burada arkadaşlar nasıl diyeyim, tasarım videoları, speed artlar, bannerlar falan olacaktır. Siz buradan banner istiyorsunuz, ben size her abone şeye göre şu şekilde buraya gelip tartışmaya banner yapar mısın veya pp fotoğraf gibi şeylere, bir de Skype'ınızı şu mesela şöyle Skype'ınızı veya Gmail'inizi bırakırsanız ben size yaparım. Oralardan bir yerlerden de atarım arkadaşlar. Videoların altına da yazabilirsiniz. Ben şu anda videoya kanalda bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Hemen atacağım. Ben bir bilgilendirme videosu atacağım. O bilgilendirme videosu da kısa olacak. Büyük ihtimalle siz bu videoyu kanalda izlerken ben bu videoyu atıyor olurum. Yani bir tane daha video çekip bu kanala atıyor olurum. Bunu hemen birkaç dakika yapacağım arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Ha, bu etkin doğru. Şuradan yok, tamam arkadaşlar. Buradan ben size oynatma listesi oluşturup atabilirim. Buradan işte speed art banner falan olacak. Ben yani şimdi bir şey demek istiyorum burada. Diyelim bu banner mesela. Bunu sevenler, bunu sevmeyenler. Ben beğenenler için bunun gibi bir banner yapmayı planlıyorum veya profil fotoğraf falan. Siz isteyin yeter, ben sadece para falan almıyorum yani bunun karşılığında. Bunun için yani birkaç şart gibi bir şeyden bilgilenme videosunu çekeceğim birazdan. Bu böyle video arkadaşlar. Bu tasarım kanalına da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça